Üniversitetercihleri.com'un sunduğu Kampüs Yolunda programı devam ediyor.
Kampüs Yolunda programında üniversiteleri tanımaya ve meslek seçimleri hakkında konuşmaya devam ediyoruz. Stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Yozgat Bozok Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Ahmet Karadağ hocamız bizimle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Farklı şehirlerden üniversiteleri tanıyoruz. Çok da memnun oluyoruz sizleri tanıdığımızda, öğrencilerinize bu kıymetli tecrübelerinizi aktardığımızda. Sizin üniversitenizi biraz tanıyabilir miyiz? Siz de Yozgat aslen doğumlusunuz. Dolayısıyla bölgeyi en iyi anlatabilecek, tanıyan hocalarımızdansınız.
Evet.
Buyurun.
Evet, başta Yozgat'ı anlatayım isterseniz kısaca.
Olur tabii ki.
Anadolu'nun tam ortasında, kuzeyden güneye, doğudan batıya Anadolu'nun tam bir yol kavşağı. Dolayısıyla ulaşımda hangi güzergahtan, nereden gelirseniz çok rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir yer. İnşallah yakın zamanda hızlı tren devreye girecek. Dolayısıyla İstanbul'dan Yozgat'a, hatta Bursa'dan, işte Konya'dan hızlı trenin olduğu hatları ifade etmek istiyorum. Yozgat'a ulaşmak çok ama çok kolay olacak. İl olarak tam da bir üniversite şehri. Dünyadaki gelişmiş üniversitelere, popüler üniversitelere baktığımızda, konuşlandığı alan itibariyle baktığımızda ortalama nüfusu 100 bin olan, genellikle kasaba ya da illere konuşlanmış üniversitelerden bahsediyorum. Yozgat tam da böyle bir şehir. Öğrenciyi yormayan, öğrenci imkanlar sunan, öğrencilerin bir öğrenci olarak çok rahat edebilecekleri bir şehir. Ve de belki hemen yeri gelmişken ifade edeyim. Türkiye'deki devlet üniversiteleri arasında kredi yurtlara bağlı yurtların en fazla olduğu illerden bir tanesiyiz. Dolayısıyla yurt sorunumuz yok. O açıdan ilin sağladığı avantajlar ve fırsatlar var öğrencilerimiz için. Üniversitemize gelecek olursak, üniversitemiz aslında 2006 yılında kurulan bir üniversite olmakla birlikte meslek yüksekokulu temelinde baktığımızda 1976'lara dayanan, fakülte bazında değer baktığımızda 92 ve 94'te kurulan fakülteleriyle esasında yüksekokul temelinde baktığımızda neredeyse yarım asra varan bir deneyimi var. Yani böylesine bir üniversitenin o kurulduğu yıldan bu tarafa altyapı ve imkanları açısından herhangi bir sorunun olmadığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ve kuruluşundan bu tarafa da yüksek öğretimdeki ihtiyaçlar çerçevesinde, ilin öne çıkan özellikleri çerçevesinde hemen hemen her alana hitap eden ön lisans, lisans ve lisansüstü eğitimleri var. Ön lisans programlarına hemen bir el atmak gerekirse,
Kuruluşunda da onlarla aktif bir şekilde rol almış.
tabii ki Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'muz var, iki tane, bir tanesi ilçemizde.
Evet.
Ön lisans programlarına hitap eden, bilgisayar programcılığı da dahil olmak üzere o alana hitap eden yüksek okullarımız var. Adalet Meslek Yüksekokulumuz var. 8 tane meslek yüksekokuluyla hemen hemen ön lisans programlarına hitap eden öğrencilerimizin tercih edebileceği bütün alanlar var denebilir.
Lisans programlarına baktığımızda 14 tane fakültemiz var. Bugün itibariyle 12 tanesi aktif. Hukuk fakültemizle ilgili girişimlerimiz var. Oraya bir çok iyi bir profesörümüzü, medeni hukuk profesörümüzün atamasını yaptık. Ama 12 tane fakülte üzerinde değerlendirecek olursak, sağlık bilimlerine hitap eden Sağlık Bilimleri Fakültesi, Tıp Fakültemiz, Diş Hekimliği Fakültemiz, Veteriner Fakültemiz aktif. Ziraat Fakültemiz var. Bölgemiz malumunuz tarım ve hayvancılık bölgesi ki ihtisas alanımız itibariyle de veteriner, Ziraat Fakültemizin önemi burada bir adım daha öne çıkıyor. İlahiyat Fakültemiz var. Yine bu sektöre hitap eden İletişim Fakültemiz var. Spor Bilimleri Fakültesi, İktisadi İdari Bilimler Fakültemiz, Eğitim Fakültemiz. Şimdi isimleriniz hepsini saymamda fayda var diye düşünüyorum. Ve hemen hemen baktığımızda bütün alana hitap eden Fen Edebiyat Fakültemiz de dahil olmak üzere Mühendislik Mimarlık Fakültemiz ki bunlar 92 ve 94 yıllarında kurulan fakültelerimiz. Hemen hemen öğrencilerimizin çok rahatlıkla işte hangi alan diye sorguladığında bu yelpazede hemen hemen bütün alana hitap eden bir fakülte çeşitliliğimiz var. Tabii burada da altyapı ve akademik donanım açısından da buraların güçlü olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Mesela bir tıp fakültemizden bahsetmem gerekirse bu sene ilk kez mezunlarını verdik ama öncesinde Hacettepe'de eğitim görmüş öğrencilerimiz var idi. Hacettepe ekolünü esas alan ve bu anlamda da birçok köklü, güçlü akademik personeliyle bu sene ilk kez mezunlarımızı verdik. Diğer fakültelerimize baktığımızda Mühendislik Mimarlık Fakültesi, Ziraat Fakültemiz, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi kendi alanlarında başarılara imza atmış, başarılara imza atan fakültelerimiz. Mühendislik Mimarlık Fakültesi mesela 92'de kurulan bir fakültemiz. Hemen bir tane başarıya örnek vermem gerekirse elektrik elektronik bölümümüzün öğrencilerinin yaklaşık 3-4 seneden beri sürdürdüğü bir proje var. Elektrikli araç projesi. Teknofest yarışmalarında yarışıyorlar. BİM, Bozok Elektrik Elektronik Mühendislik diye ismini oradan almış. Bu projemiz <clears throat> elektrikli araç, insanlı araçlarda 2 sene önce 7. oldu. Ortalama 140 proje arasından. Geçen sene otonom araçlarda, yani insansız elektrikli araç yarışlarında yine ortalama 140 tane başvuran proje arasında 10'a girdik. Bu sene inşallah nasip olursa yine Samsun Teknofest'te elektrikli aracımız otonom araçlarda tekrar yarışacak.
Yarışacak.
Beklentimiz o ki ilk üçe girsin. Dolayısıyla Mühendislik Fakültemizin, Ziraat Fakültemizin, mesela Ziraat Fakültesi ihtisas alanımıza da hitap ediyor demiştim. Ziraat Fakültesi sadece kapalı bir mekanda eğitim öğretimlerinin sürdürüldüğü bir alan değil.
Çok önemli uygulama alanlarımız var. İki tane farklı ilçelerimizde. Dolayısıyla Ziraat Fakültesini tercih eden öğrencilerimiz çok rahatlıkla bu alanda geleceğin ziraat mühendisleri olarak çok donanımlı olarak yetiştiriliyor.
Şimdi ihtisas üniversitesi dedik. Bu nokta çok önemli aslında.
Evet.
Her üniversite olmuyor. Sizin belli özel görevleriniz bulunuyor bu anlamda. Bir ihtisas üniversitesinde okumak öğrencilere neler kazandırır?
Teşekkür ederim. Çok güzel bir soru. İhtisas üniversitesi olmak ne demek? 22 tane ihtisas üniversitesinden bir tanesiyiz. Esasında üniversitelerin temel bir işlevi var. O da şu. Üniversiteler bilgi üretir. Dünyada bilgiyi üreten, bilgiyi sürekli güncelleyen kurumlar nelerdir dediğimizde herhalde yegane isim, akla gelecek isim üniversitelerdir. Üniversiteler bilgi üretir. Bilginin üretilmesiyle işte yayınlar yapılır, tezler yapılır, yüksek lisans doktora tezleri. Bunlar insan akademiyaya hitap etme noktasında, insan gücü, bilim, insanı yetiştirme noktasında çok önemli süreçlerdir. Ama ürettiğiniz bilgiyi siz teknolojiye dönüştüremiyorsanız, bu teknolojiyi sanayiciyle buluşturamıyorsanız pek anlam ifade etmiyor. İşte İhtisas Üniversitesi ürettiği bilgiyi Ar-Ge çalışmalarıyla kendi alanı özelinde, ihtisas alanı özelinde bilgiyi teknolojiye dönüştüren, o teknolojiyi de sanayiciyle buluşturan üniversite demek. O açıdan da siz ihtisas üniversitesi olmakla birlikte stratejik hedeflerinizi de değiştiriyorsunuz. Yozgat Bozok Üniversitesi'nin 2021 yılına kadar stratejik hedefi eğitim odaklı üniversiteydi ki aslında bütün üniversitelerin isteseler de istemeseler de ana eksenidir.
Eğitim bir parçasıdır tabii.
Eğitim odaklı olmak zorundadır. Çünkü ön lisans, lisans, lisansüstü eğitimi yönetiyorsanız bu sizin kaçınılmaz bir alanınız. Ama ihtisas üniversitesi olmakla birlikte siz orayı yönetirken eğitim öğretim süreçlerini bilgiyi teknolojiye, teknolojiyi sanayiciyle buluşturmanın süreçleri sizin stratejinizi de değiştiriyor. Yani Yozgat Bozok Üniversitesi ihtisas üniversitesi olmakla birlikte 2020 yılı başında ihtisas üniversitesi olmuştu. 2022-2026 yılların o hedefleri arasında, o stratejik alan yıllar arasında 2019'a göreve başlamıştım.
Siz rektörlüğe geldikten sonra oluyor değil mi?
2020 yılında ihtisas üniversitesi olduk. Artık 2022 yılı itibariyle stratejik hedeflerini değiştirmiş bir üniversite. Yani Yozgat Bozok Üniversitesi 2022-2026 planlamasını girişim odaklı üniversite olarak tayin etti ve belirledi. Yani bu bilginin sanayiciyle buluşması süreçleri demek oluyor ki biz de ihtisas üniversitesi olmamızla birlikte yapmış olduklarımızla, prototiplerle, bunun kamuoyuyla mal olmasıyla birlikte çok kısa süre içerisinde alanla ilgili ki biz Türkiye'de Endüstriyel kenevir alanında ihtisas üniversitesi olan tek üniversiteyiz. Dünyada da bu sektörde çok ciddi ilerlemeler var. Müthiş ülkelerin ekonomilerine katkı sunuyor. Biz bu disiplinde yaptıklarımızla, prototiplerle çok ciddi sanayicilerimizle bir araya geldik. Ve çok şükür yaklaşık 6-7 ay önce yaptıklarımızla gıda, kozmetik, medikal, yapı malzemeleri ki bütün biyokütlenin ekonomiye kazandırılması ile ilgili çok ama çok geniş bir alan, çok gerçekten mucizevi bir bitki. Yaptıklarımızla biz yaklaşık 50'nin üzerinde ürünler yaptık ki hala devam ediyoruz. Çok önemli bir sanayicimizle, çok önemli bir şirketle bir araya geldik ve artık bilgi ürettiğimiz prototipi o kuruluşumuzla, özel müteşebbisimizle, o sanayi kuruluşuyla artık ekonomiye katma süreçlerine başlatmış olduk. Yani Yozgat Bozok Üniversitesi eğitim öğretim süreçlerinde bölgesine, akademiye değer katarken hem akademik düzeyde hem lisans düzeyinde ama bir taraftan da bu bilgiyi artık bölgesel kalkınmaya odak sanayiciyle de buluşturdu ve bu üniversiteye bir kimlik kattı. Bir misyon ve vizyon noktasında bir marka üniversite olma kimliği kattı ve bu neye katıyor Yozgat Bozok Üniversitesi'nde tercih eden öğrencilere? Ön lisans, lisans, hatta ki zaten bu ana odak lisansüstü öğrencilerin kariyer planlamalarında ihtisas alanımız özelinde Türkiye'de bu alana, bu disipline yönelik çalışmaları yapan, bilimsel çalışmalar yapan tek kuruluşuz, üniversiteyiz. Dolayısıyla spesifik bir alanda siz çalışmalar yapıyorsanız, bilgi üretiyorsanız burada yetiştirdiğiniz, buradan yetiştirdiğiniz kişiler de alana özel oluyorlar. Tercih edilme noktalarında. Dolayısıyla biz bu disipline yönelik ön lisans, lisans ve lisansüstü eğitime yönelik öğrencilerimizi de bu alana bir şekilde dahil ediyoruz. Mesela evet,
Şimdi hangi mesela alanlara gelenler direkt bu ihtisaslaşılan alanda tecrübe edinecekler? Tahmin ediyorum Ziraat Fakültesi olacaktır. Belki Mühendislik Fakültesine gelen öğrenciler, değil mi?
şöyle çok güzel bir açılım yaptınız. Şimdi ihtisas alanımız, dolayısıyla bu endüstriyel biyokütle o kadar mucizevi bir bitki ki bizim kadim tarihimizde, bizim Anadolu'muzda, Yozgat'ta ve birçok illerimizde ben çocukluğumdan hatırlıyorum. Bu zaten bir şekilde ekonomiye değer katıyor idi. Şunu söyleyebilirim. İhtisas alanımız özelinde baktığımızda Biz ihtisas alanımızla ilgili yaptıklarımızla Yozgat Bozok Üniversitesi bu alanda istisna olması, farklı yeni şey yapmış olması haliyle lisans eğitimine, lisansüstü eğitimine de yansıyor. Yani bu alan özel bir alan olduğu için bu disiplinde yapılan çalışmalar bize münferit, bize özel olduğu için yaptığımız bu çalışmalar bir şekilde karşılığını hem eğitim öğretim süreçlerinde görüyor, alıyor, hem de dediğim gibi alanı itibariyle ihtisas alanı özelinde alıyor. Dolayısıyla bu alan üniversitelerin kimliğinin oluşmasında, başka üniversitelerden bir adım öne çıkma noktasında, farklılıklar noktasında eğitim öğretimde ne katacak ihtisas üniversitesi farklı olarak akademiyada, bilimsel çalışmalarda ne katacak? Bu üniversiteyi farklı bir kulvarda bir adım öne çıkarıyor. Bu da bölgesel kalkınmaya odak güzel şeylerin bölgenin kalkınmasına katkı sunması bir tarafa, eğitim öğretim süreçlerinde de bir kimliğinin oluşmasına ve öğrencilerin tercih etmeleri ve bu temelde de Ziraat Fakültesi ya da diğer alanlarla ilgili hangi disiplinde eğitim görmeleri gerekiyorsa geldiklerinde bu alanda buluşmalarını sağlıyor. Ama ilginçtir, ihtisas alanımız hangi alana hitap ediyor? Yani eğitim ve öğretime yönelik dediğinizde sadece ziraat ve mühendislik değil. Biraz önce kozmetik dedim, medikal dedim, medikal dedim.
Biraz kimyayla da ilgili belki Fen Edebiyat Fakültesine değinebilir, evet.
Baktığımızda temel bilimler için alıyor. Baktığımızda sağlık bilimlerinin için alıyor. Tıp da dahil. Baktığımızda diş hekimliği de dahil buna. Baktığımızda Ziraat Fakültesinin için alıyor. Ki zaten yapı malzemelerine yönelik çok ciddi çalışmalarımız var. İnşaat mühendisliği, makine mühendisliği, mühendislik disiplinin için alıyor. Hatta ve hatta sosyal bilimleri de özellikle yönetimsel anlamda, pazarlama noktasında içini alan bir disiplin. Yani ihtisas üniversitesi olmanın sağladığı avantajla işte ziraat mühendis olarak tercih edilen alanlar itibariyle tıp, diş hekimliği, veteriner fakültesi, diğer disiplinlerde bizi tercih eden öğrencilerimiz ihtisas alanımız özelinde kendilerine alan bulmuş oluyor. Mesela ön lisans öğrencilerimiz de buna dahil. 2209 TÜBİTAK'ın desteklemiş olduğu öğrenci projelerimiz var. Bu proje özelinde üniversitemizi bir kriter edecek olursak şu anda en son TÜBİTAK'ın açıkladığı sonuçlara göre Yozgat Bozok Üniversitesi başvuran üniversiteler arasında 7. sırada. Yani projesi kabul edilen. Ve baktığımızda projelerin detaylarına ön lisans düzeyinde bir proje yürüten öğrencimizin de, lisans düzeyinde proje yürüten öğrencilerimizin de projelerinin ana ekseni ihtisas alanımız özelinde. Dolayısıyla Ön lisans ve lisans eğitimi yapan öğrencilerimizin daha eğitim öğretim süreçlerinde TÜBİTAK destekli projeyi yürütmüş olmaları kendi geleceklerine, kariyerlerine çok ama çok büyük şeyler katıyor.
Evet, şimdi üniversitenizin farklılaştığı alanlardan gidiyoruz.
Evet.
O sebeple Bozok Akademi'yi de sormak istiyorum size. Bozok Akademi ne iş yapar, <laughs> öğrencilere ne gibi katkılar sağlar?
Ya Bozok Akademi esasında kamusal alana katkı sunan çok önemli bir platform. Öğrenmenin doğumdan ölüme kadar bir süreci var. Evet, siz yüksek lisans bitiriyorsunuz, işte yüksek lisans doktora bitiriyorsunuz ama ondan sonraki hayatınızda da esnada öğrenme süreci bitmiyor.
Yani sürekli eğitim merkezine benzer olduğunu söyleyebilir miyiz?
Bu şu demek, bu şu demek, aklınıza gelecek her alana yönelik tarım, mühendislik, bilgisayar, işte yazılım, mesela arı yetiştiriciliği, ne bileyim işte bir kodlama gibi. Şu anda bizim açtığımız 68'in üzerinde ders var. 4 ila 6 hafta süren bir öğrenme süreci. Bu öğrenme sürecinde hayat boyu öğrenmeyi esasa alan bir kamusal hizmet, mühendisi de, profesörü de, bir siyaset adamı da, bir iş kadını da, bir ev hanımı da o açılan 68 tane ki biz burayı çoğaltıyoruz derslerden, ya ben bu alanla ilgili bilgi sahibi olmalıyım.
Kendini geliştirmek isteyenler de yararlanabiliyor. Meslek edinmek isteyenler de, evet.
Kendini geliştirmek isteyen, dolayısıyla ilgi ve alakası olan öteden beri ama o konuda bilgi edinmemiş, bir şeyler öğrenmek isteyen bütün her kesimden insanımız sürece dahil olabiliyor. E-Devlet üzerinden hemen hiçbir herhangi bir maddi beklenti olmaksızın, öyle bir karşılık olmaksızın oraya giriyor. Dönem dönem 4-6 haftalık bir süreçle, şu anda sertifikasyon süresi yok ama bir belgeyle bu alanda öğrenim gördüğünü de tescillemiş oluyor. Yani hayatın her alanına dokunan, hayatın her alanına hitap eden tamamen kamusal hizmet, bütün vatandaşlarımızın yararlanabileceği açık bir öğrenme platformu.
Herkese açık diyorsunuz. Evet. Evet, şimdi 20 Temmuz'da sonuçlar açıklanacak. Heyecanlı bekleyiş sürüyor şimdilik.
Evet.
<clears throat> Sonra da tercihler yapılacak. Diliyoruz ki öğrencilerimizin tümü yapama fırsatını elde etsinler.
İnşallah.
Sizin de tercih kılavuzu özelinde bir çalışmanız mevcut.
Evet.
Biraz bu tercih kılavuzu çalışmanızı anlatır mısınız bize?
Aslında kamusal hizmet bu çeşitli platformlarda yapılan da bir şey. Biz şöyle düşündük. 3,5 milyon civarlarında öğrencimiz bu sene tercih yapacaklar. Veriler çok dağınık olabiliyor. Öğrencilerimiz il bazlı, alan bazlı, üniversite bazlı, işte bölge bazlı kafalarındaki soruları daha netleştirmek adına, doğru tercih yapmaları adına mevcut olanlara alternatif değil ama onlara da bir destek olmak adına öğrenci, tercih yapacak öğrencilerimiz girsinler buraya. O da tamamen kamusal bir hizmet. İşte son 4 senenin YÖK Atlas verilerini, illerin imkanlarını, yurt imkanları da dahil olmak üzere buraya girsinler. Öğrencilerimiz tercihlerini sağlıklı ve doğru yapsınlar istedik.
Bizim buradaki temel argümanımız kamu hizmeti olması yanında istedik ki bütün üniversiteler şöyle ya da böyle kendilerini bir şekilde tanıtmak istiyorlar. İstedik ki bu tercih yapacak öğrencilerimize bu yolla ulaşalım, üniversitemizi tanıtalım istedik. İnşallah yararlı olur, katkı sunar diye temenni ediyorum.
Faydalı olsun, biz de faydalı olmasını diliyoruz. Evet, şimdi az önce fakülteleri de sayarken dedik ki işte bazı alanlarda özellikle sınıf ortamında eğitim yapılıyor. Bazılarında laboratuvarda, sahada gibi. Şimdi bir de artık uzaktan eğitim modeli girdi hayatımızda.
Evet, evet.
Olmazsa olmaz oldu. Sizin bu anlamda yapılan çalışmalarınız nelerdir? Bundan sonra da yine ara ara uzaktan eğitime ihtiyaç duyacağız zannediyorum.
Teşekkür ederim. Bizim için çok önemli bir soru. Esasında salgın süreciyle birlikte her üniversitenin yaptığı gibi biz de mevcut bir platformla eğitim öğretime başlamıştık. Fakat bunların zafiyetleri çok fazlaydı. Oraları yönetemiyordunuz. Özellikle ölçme değerlendirmede sınavın sağlıklı yapılması konusunda ciddi sıkıntılarınız oluyordu. Ama biz mevcut altyapımızı, insan gücümüzü hemen kontrol ederek artık bundan sonraki süreçte tamam çevrim içi eğitimler, açık öğretim birimleriyle, uzaktan eğitimle yapılıyordu ama üniversitelerde böyle bir disiplin yoktu birçok üniversitede. Biz hemen o süreci yönetmeye çalıştık. Altyapımızı güçlendirdik. Bu alana yönelik durum değerlendirmesi yaptık. İnsan gücümüzü artırdık ve de bilmiyorum Türkiye'de kaç tane üniversite var ama kendi yönetim sistemimizi kurduk. Voices. Tamamen milli, kendi arkadaşlarımızın yazılımlarının olduğu yönetim sistemimizi kurduk ve biz yaklaşık bir seneye aşkın daha fazla bir süreden beri kendi yönetim sistemimiz bünyesinde eğitim öğretimlerimizi icra ediyoruz. Yetmedi. Belki Türkiye'de ilkiz, bir tane iki tane üniversite var mı bilmiyorum ama bu Voices'e birleşik mobil uygulamamızı akıllı telefonlarda uygulamamıza başladık ki şu anda 10 binin üzerinde kullanıcısı var. Yani o Android ya da iOS fark etmiyor. Öğrencilerimiz çok konforlu bir şekilde seyahat ediyorken ya da hocalarımız herhangi bir yerde bir bilgisayara bağlı kalmaksızın eğitim öğretim süreçlerini yönetebildiler. Sınavları çok daha sağlıklı ve çok daha ölçme değerlendirme sistemini hakkaniyet ölçüsü içerisinde yaptık ve Voices'e entegre mesela kendi toplantı platformumuzu yaptık. İçtima, Bozok İçtima. Yani biz zaman zaman senato ve yönetim kurulu toplantılarımızı ya da bazı toplantılarımızı biz bu platformdan yapıyoruz. Yobi TV bütün ders süreçlerimizin, çevrimiçi ders süreçlerimizin yönetilmesinde orada o Yobi TV üzerinde bünyesinde ders çekimlerinin yapıldığı süreci yönetiyoruz.
Evet.
Ve bu yönetim, yani Voices üzerinden hala biz 5i dersleri de dahil olmak üzere bundan sonraki süreçte çok konforlu şekilde çevrim içi eğitim öğretim süreçlerinde Yönetmiştik, yönetmeye devam edeceğiz inşallah.
Verebileceksiniz. Evet, öğrencileriniz geldiğinde Yozgat Bozok Üniversitesi'ne diliyoruz bolca tercih listelerini eklesinler.
İnşallah.
Çok farklı uygulamalarla karşılaşacaklarını buradan söyleyebiliriz. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Verdiğiniz bilgiler için süremizin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim. Şimdiden öğrencilerimiz, tercih yapacak öğrencilerimiz için her ne yapacaklarsa, nereyi tercih edeceklerse hayırlı olmasın ama Yozgat Bozok Üniversitelerinin mutlaka akıllarının bir köşesinde tutmalarını istiyorum. Ben de bu fırsatı verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz burada olduğunuz için.
Saygılar sunuyorum.
Kampüs Yolunda programının bugünlük sonuna geldik. Yozgat Bozok Üniversitesi'ni tanıdık. Farklılaştıkları ve ihtisaslaştığı konulara değindik. Profesör Doktor hocamız Ahmet Karadağ bizimleydi. Yeni bir kampüs yolunda görüşünceye dek hoşça kalın.
Üniversitetercihleri.com Kampüs Yolunda programını sundu.